Sizi bitireceğim oğlum. Selamünaleyküm Furkan, ne yaptın kanka, iyisin?
Aleykümselam abi. Hoş geldin.
Hoş bulduk. Bizimkiler içeride herhalde. Herkes orada.
İçeride içeride abi.
Tamamdır, görüşürüz bakayım. Selamünaleyküm kanka.
Aleykümselam, hoş geldin.
Beyler toplanın, acil bir olay var.
Ne oldu alasın?
Kanka benim dövüşeceğim bir kedi vardı ya.
Evet.
Kanka onun mekana gittim. Patronuyla beraber benimle dalga geçti. Yok şaklabansınız falan filan.
Hayırdır oğlum onlar.
Oğlum ben de dedim siz hayırdır dedim, bu yanınıza kalmayacak falan filan dedim de beni çok ciddiye almadı kanka. Siz bir toplanın da onların mekana basmaya gidelim ya.
Toplanalım, toplanalım.
O zaman herkes arabalara binsin.
Bakalım. Toplanın beyler.
Herkes arabalara beyler.
Adamlar tam olarak ne yaptı sana? Hazırlıklar.
Kanka valla şöyle söyleyeyim, üstüme üstüme geldiler. Yok sen benim için şaklabansın falan. Yanında bir de dövüşçüsü vardı. Üstüme geleceklerdi. Ben de çekildim geri. Sizin yanınıza geldim hemen zaten. Şimdi onlara gidelim bakalım, hesabı soralım neymiş olay. Gidelim bakalım kimlermiş onlar.
Gidelim bakalım.